Sözün özü. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, bir Müslümana üç günden ziyade kardeşiyle küs olması helal olmaz. Merhaba sevgili dinleyicilerimiz. Bir sözün özüyle daha sizlerle birlikteyiz. Bugün ana kumanda masasında arkadaşımız İsmail Sert görev yapıyor. Ben Mustafa Toköz programı hazırlayıp sunuyorum. Bugünkü konumuz Hazreti Aişe. Değerli dinleyenler, Hazreti Aişe radıyallahu teala anha, Resulullah Efendimizin en sevgili hanımıdır. Peygamberlerden sonra insanların en üstünü olan Hazreti Ebu Bekir'in kızıdır. Çok akıllı, zeki, alime, edibe, afife ve saliha idi. Hafızası pek kuvvetli olduğu için eshab-ı kiram birçok şeyleri ondan sorup öğrenirdi. Nikahı Allahü Teala'nın emriyle yapıldı. Ayet-i kerimelerle de övüldü. Hadis-i şeriflerde buyruluyor ki, erkeklerden üstün çok kişi vardır. Fakat kadınlardan Firavun'un ailesi Asiye, İmran kızı Meryem ve Ayşe'den başka üstün kadın yoktur. Ayşe'nin diğer kadınlara üstünlüğü, tiridin diğer yemeklere üstünlüğü gibidir. Tirit en kıymetli et yemeğidir. En çok Ayşe'yi seviyorum. Erkeklerden de babasını. Resulullah Allahü Teala beni kendi nurundan yarattı. Benim nurumdan da Ebu Bekir'i, onunkinden de Ömer'le Ayşe'yi yarattı. Ömer'in nurundan mümin erkekleri, Ayşe'ninkinden de mümin kadınları yarattı buyurup, sonra Nur suresinin Allah birine nur vermezse o münevver olamaz mealindeki kırkıncı ayetini okudu.
İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, Ehl-i Sünnet alimleri buyurdu ki, İlimde ve içtihatta Hazreti Aişe, Hazreti Fatıma'dan üstündür. İlimde ve içtihatta Hazreti Aişe, zühd ve dünyadan kesilmekte ise Hazreti Fatıma daha ileridir. Bunun içindir ki Hazreti Fatıma'ya Betül, yani çok temiz demişlerdir. Hazreti Aişe, eshab-ı kirama İslamiyet'i öğretirdi. Resulullah'ın torunlarından Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretleri ise, Hazreti Aişe bütün kadınlardan daha üstündür buyurdu. İçtihadı Hazreti Ali'ye uymadığı için Rafiziler kendisine çok iftira ediyor, Hazreti Ali'yi sevmezdi diyorlar. Halbuki Ali'yi sevmek imandandır hadisi şerifini Hazreti Aişe haber verdi. Böylece onu sevdiğini ve herkesin de sevmesi lazım geldiğini bildirdi. Aişe validemizin şan ve şereflerinden birisi de Resulullah Efendimizin onu çok sevmesidir. Resulullah'a en çok kimi seviyorsun denilince Ayşe'yi buyurdu. Erkeklerden kimi diye sorulunca Ayşe'nin babasını buyurdu. Bir hadis-i şerifte de buyuruldu ki, erkeklerden vezirim Zübeyir bin Avvam, kadınlardansa Ayşe'dir. Hazreti Ayşe'ye sordular. Resulullah en çok kimi severdi? Fatıma'yı severdi dedi. Erkeklerden en çok kimi severdi dediler. Fatıma'nın zevcini buyurdu. Bundan anlaşılıyor ki zevceleri arasında Hazreti Ayşe'yi, çocukları arasında Hazreti Fatıma'yı, Ehli Beyti arasında Hazreti Ali'yi, eshabı arasındaysa Hazreti Ebu Bekir'i en çok severdi. Ayşe validemiz buyuruyor ki, bir gün Resulullah mübarek nalınlarının kayışlarını çakıyordu. Ben de iplik eğiriyordum. Mübarek yüzüne baktım. Parlak alnından ter damlıyordu. Ter damlası her tarafa nur saçıyordu. Gözlerimi kamaştırıyordu. Şaşa kaldım. Bana doğru baktı. Sana ne oldu ki böyle dalgın duruyorsun buyurdu. Ya Resulallah, mübarek yüzünüzdeki nurların parlaklığına ve mübarek alnınızdaki ter tanelerinin saçtıkları ışıklara bakarak kendimden geçtim dedim. Resulullah kalkıp yanıma geldi. Gözlerimin arasını öptü ve ya Ayşe, Allahü Teala sana iyilikler versin. Beni sevindirdiğin kadar ben seni sevindiremedim buyurdu.
Hazreti Ayşe'nin mübarek gözlerinin arasını öpmesi, Resulullah'ı severek, onun cemalini anlayarak gördüğü için aferin ve takdir olmaktadır. Ayşe validemiz kendisinin ezvacı tahiratın hepsinden daha üstün olduğunu söyler, Allahü Teala'nın nimetlerini sayar. Resulullah benimle evlenmeden önce Cebrail aleyhisselam benim resmimi Resulullah'a gösterip bu senin zevcendir demişti derdi. O zaman canlı resmi yapmak haram olmamıştı ve resmi insan da yapmamıştı. Resulullah Ayşe validemize buyurdu ki, seni üç gece rüyada gördüm. Melek beyaz ipek üzerindeki resmini bana gösterdi. Bu senin zevcendir dedi. Rüyada meleğin gösterdiği resmini unutmadım. Resulullah Efendimiz'e Ayşe validemizden başka hiçbir zevcesinin yatağında vahiy gelmedi. Bu da Hazreti Ayşe'nin Allahü Teala indinde kıymetinin pek çok olduğunu göstermektedir. Ayşe validemiz, bana karşı yapılan iftiranın yalan olduğu Allahü Teala tarafından bildirildi diyerek övünürdü. Allahü Teala Nur suresindeki on yedinci ayeti göndererek ona iftira edenlerin cehenneme gideceklerini bildirdi. Hazreti Ayşe'nin izzeti ve şerefinin yüksekliği bu ayeti kelimelerle de anlaşıldı. Hasaisul Habib kitabında diyor ki, Resulullah'ın mübarek zevcelerinden birini kötüleyenin kafir olduğuna Abdullah İbni Abbas Hazretleri fetva vermiştir. Hele Hazreti Ayşe'yi kötülemek, Kur'an-ı Kerim'i inkar etmek olur. Bunun küfür olduğu icma ile sabittir. İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, Hazreti Ayşe-i Sıddıka Allahü Teala'nın sevgilisinin sevgilisiydi. Peygamberimiz vefat edinceye kadar onu çok sever ve yanından ayırmazdı. Onun odasında, onun yatağında ve mübarek başı onun kucağındayken can vermişti. Onun mis kokulu odasında defnedilmiş kalmıştır. Bütün bu üstünlüklerden ve kıymetlerden ayrı olarak kendisi büyük alim ve müçtehitti. Peygamber Efendimiz dinin yarısının bildirilmesini ona bırakmıştı. Eshab-ı kiram sıkıştıkları zaman ona gelip ona sorup öğrenirlerdi. Müçtehit olan böyle bir sıddıkaya, Hazreti Ali'ye uymadı diye dil uzatıp ona yakışmayan çirkin iftiraları söylemek Müslüman olana yakışmaz. İmanı olan kimsenin ağzından böyle sözler çıkmaz.
Bu fakir, yani İmam-ı Rabbani miskinleri doyurduğum zaman Ehl-i Beyt'in ruhlarına niyet ederdim. Yani Resulullah'la birlikte Hazreti Ali, Hazreti Fatıma, Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in ruhlarına da gönderirdim. Bir gece rüyada Fahri Alemi görüp selam verdim. Selamımı almadı ve mübarek yüzünü döndürüp ben yemeği Ayşe'nin evinde yerdim. Bana yemek göndermek isteyenler Ayşe'nin evine gönderirlerdi buyurdu. Bundan anladım ki rüyada yüzünü çevirmesinin sebebi yemek dağıtırken niyette Hazreti Ayşe'yi ortak etmediğim içinmiş. Ondan sonra Hazreti Ayşe'yi de hatta zevce-i mutahharaların hepsini niyette ortak eyledim. Ehli Beyt'in hepsini araya koyarak dua eder oldum. Çünkü bunlar da Ehli Beyt'tendir. O halde Resulullah'a Hazreti Ayşe-i Sıddıka yoluyla gelen eziyet, Hazreti Ali yolundan gelen eziyet ve cefadan daha çoktur. Aklı ve insafı olan bunu pek iyi bilir. Bu sözlerimiz Hazreti Ali ve Peygamber Efendimiz'i sevenler ve sayanlar içindir. Hazreti Ayşe, Peygamber Efendimizin hanımı olmakla ve müminlerin annesi olmakla şereflendi. Bir ayeti kerime meali, Resulullah'ın zevceleri müminlerin anneleridir. Resulullah'la akraba olmak şerefi çok büyüktür. İmanlı olan her akrabası muhakkak cennetliktir. Çünkü hadis-i şeriflerde buyruluyor ki, kızlarımı evlendireceğim kimselerle evleneceğim kadınların cennetlik olmasını Rabbimden istedim. Rabbim de kabul etti. Benimle evlenen veya kız alıp verdiklerim cehenneme girmez. Hasan-ı Basri Hazretleri buyuruyorlar ki, başkasından sana söz getiren, senden de ona götürür.
Şiirlerle menkıbeler. Senaullah Dehlevi rahmetullahi aleyh. Haram ateş gibidir. Allah adamlarından olan bu mübarek zat her gün sevdiklerine ederdi çok nasihat. Daima zühd ve takva üzereydi her hali. Haram korkusu ile terk etti çok helali.
O bir gün buyurdu ki, bir hayaldir bu dünya. Yani bir görüntüdür yahut kısa bir rüya. Cennet nimetlerinin dünyadaki hayali, dinin emirleridir, namaz, oruç misali. Keza cehennemin de misali var dünyada. İçki ve kumar gibi haramlardır bunlarda. Öyleyse verme fırsat nefsine bir an bile ve amel defterini kirletme günah ile. Bir günde sohbetinde buyurdu: Ey insanlar! Bilin ki her amelden ahirette hesap var. O gün bütün günahlar olur hep aşikâre. Mahcubiyet çok olur, bulunamaz bir çare. Halbuki o işleri lalet tayin bir insan görecek olsa eğer mahvolur utancından. Ve hele sevdikleri anne, baba, kardeşi görecek olsa eğer ne hal alır o kişi? Dünya ve ahirette mahcup olmamak için isyan etmemelidir emrine Rabbimizin. Zira buyuruldu ki haram ateş gibidir ve günah işleyenler ateşte yanabilir. Dünyada haramları gülerek işleyenler mahşerde ağlayarak cehenneme girerler. Bir günde buyurdu ki, Müslüman tembel olmaz. Para kazanır ama ona gönül bağlamaz. Rızkın onda dokuzu ticarettedir ama yaparken düşmemeli bir günah ve harama. Bütün ibadetlerin onda dokuzu ise helalden yemektir ki bu lazım asıl bize. Gömleğin bir düğmesi haramdan olsa şayet, kabul olmaz onunla yapılan bir ibadet. Haram ve günahlardan kaçmaya takva denir. Takva, ibadetlerin en faziletlisidir. Haram ve günahlardan kaçmadıkça bir mümin, göremez faydasını hiçbir ibadetinin. Yani ibadetleri indallah kabul olmaz. Borcunu ödese de hiç sevap kazanamaz. Temeli takvadır ki bütün iyiliklerin önce takva sahibi olmalıdır her mümin. Bu dünyada rahata ve huzura kavuşmak, takvaya sarılmakla müyesser olur ancak. Ebediyen cennete girmek de ahirette yine bu takva ile mümkün olur elbette. Nefesler sayılıdır. Tükenir bir gün elbet. Allah'ın huzuruna çıkacağız akibet.
Sevgili dinleyicilerimiz, böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın yine bu dakikalarda birlikte olmak ümidiyle hoşça kalınız.